Bu bir dönme hareketine nasıl dönüşüyor? Şu şekilde dönüşüyor. Bu bir bobin halinde kutuplar arasında dairesel hareket yapabilecek şekilde yataklandırılıyor. Dikkat edecek olursanız B şekline yukarıda artı olarak gördüğünüz, yani bizden sayfa düzlemine doğru giden akım sol tarafa doğru, aşağıda nokta şeklinde gördüğünüz bobinin gidip ve dönen, gidiyor bobin olarak içerisinden iletkenin dönüyor ve bize doğru geri geliyor bu akım. Bu da sağ tarafa doğru itiliyor ve bu ortadan, merkezden yataklandırıldığı için dönme hareketi şeklinde, yani saat ibresinin tersi yönünde dönme hareketi şeklinde kendisini gösteriyor. Şimdi C şekline bakacak olursanız E, kenarların ikisi de gidebildikleri en uç noktaya gitmişler, itilmişler. Burada normalde hareket biter çocuklar. Yani çeyrek tur atar bu şekildeki bir bobin biter. Ama burada birden fazla bobin olduğu için ve belli açılarla peş peşe yerleştirildiğinden dolayı burada itilme bitse de daha sonra gelen bobinlerde itilme devam ettiği için birazdan şeklini göreceksiniz. Dönme hareketi devam eder. Hemen şurada gösterelim. Mesela burada iletkenlerin sayısı birden fazla. N S kutupları altına tam giren iletkenlerde itilme bitse de peşinden gelen iletkenlerde, yani bobin diyelim biz onlara, bobinle itilmeler devam ettiği için dönme hareketi devam edecektir. Şimdi manyetik alan içerisinde kalan bir iletkende indüklenen gerilimin formülü, bu meşhur bir formüldür. E eşittir B L V sinüs alfa. Burada E iletkende, yani oradaki bobinde indüklenen gerilim volt olarak, manyetik alan yoğunluğu B, L manyetik alan içerisinde bulunan iletkenin uzunluğu. Burada iletken isterse atıyorum on beş santim olsun ama kutup genişliği on santimse burada alınacak olan uzunluk on santim, yani kutbun altındaki iletken boyu olacaktır. Ve iletkenin hareket hızı, alfa ise iletkenin manyetik alanı kesme açısı.